Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sanal gerçekte kedi, gerçek hayatta devam ediyoruz. Arkadaşlar hem saatim yok hem paticiklerimi çizmedim arkadaşlar, canım istemedi. Arkadaşlar kar yağıyor bu arada, göstereyim arkadaşlar. Montumu buraya astık. Bayağı soğuk bu arada havada arkadaşlar. Hava bir derece. Göstereyim. Uf, bakın her yer kar. Karlı hava. Cama bile yapışmış, bu ne? Hala yağmaya devam ediyor arkadaşlar. Bakın iyi izleyin. Yağmaya devam ediyor hala. Sizin evinizin önünde yağıyor mu arkadaşlar? Benimkinde yağıyor. Çok yağıyor hem de. Vallahi kar bembeyaz oldu her yer. Babaanne beni dışarı çıkar, kar oynayacağım. Kar oynayacağım. Bu arada arkadaşlar ben babamla kar, kar oynamaya çıkmıştım. Babam hep kapıya yapıştırdı. <laughs> Kar, kar atacağım derken. Hadi de başlayalım oyunumuza. Uy düşeceğim arkaya. Arkaya düşüyordum. Şu arka. Şimdi topumuz burada. Ay, yapamadım, düştüm. Vallahi düştüm. Şimdi vurayım mı topa? Vuruyorum, vuruyorum, vurdum. Fincan kırayım mı her zaman olduğu gibi? Yaramazlık günümüzden yemek yapalım arkadaşlar. Babaannemize bu sefer patlıcan değil de tavuk mu yapsak ya bu sefer? Buzdolabımızı açtık. Aa, kartlarımız var burada. Altın ne kabi? Altın ne kabi? Arkadaşlar isterseniz ışığı açayım ya, biraz karanlık. Tırman, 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 tırman. Bas. Bastım. Miyav, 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 miyav. Şimdi çık, çık, çıktım. Kulaklığım var arkadaşlar. Ben bunu kullandım. Bayağı ıslak arkadaşlar. Çok ıslak. Kar ya.
Vallahi kar benim kulaklığımdaki tüyleri sertleştirdi arkadaşlar. Soğuk olunca böyle oluyor. Kulaklığı babaanneye takalım mı şaka şaka? Aa, resimlerim var. Oo, kabartma yazılı kağıdım var arkadaşlar. Görme engelliler okuyor ya. Şöyle yazılı kağıtlarım var. Bakın. Neden böyle bir kağıtlarım var diye sorarsanız ben de bilmiyorum. <laughs> Bakın. Kabartma. Ama ama arkadaşlar ben kabartma kağıtları okumayı öğrenmiştim. Şu şunlar size okuyayım mı arkadaşlar? Şunlar A, Ş, A, A. Çok okumalı gibi bir şey yazmadım. Şu ikili olanlar B. O, B, C nerede be? Heh, C. Hop, bunlar C değil. Şunlar C. Şunlar da C değil. Bir dakika. Heh, şunlar C. Oy, şunlar B'miş. Neyse arkadaşlar, çok kafayı bozmayalım. Aa, çıkartmalarım. Öğretmenler günü ya arkadaşlar. Öğretmenlerim için mektup hazırlamıştım. Zarf yapmıştım. Onun şeyi kalmış ya, kağıdı. Sarı zarf. Bakın arkadaşlar, renkli kal- kalem yapışkanları. Şu bitmiş. Şu pembe sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Eskiden hep kullanırdım arkadaşlar. Bitirmişim hep. Sadece kalemler ve şu şeyler kaldı arkadaşlar, kareler. Babaannemize yemek yapmayalım ya bu sefer. Her videoda yemek yapıyoruz. Aa, anahtarlığım var kedili. Ginger'a çok benziyor arkadaşlar. Ginger'la kıyas, kıyaslayalım mı bunu? Miau, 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 miau. Ginger. Ginger aldım. Şimdi Ginger'la kıyaslasak. Üzüm Ginger. Aa, üzüm Ginger almışım arkadaşlar. Anahtarlıklardan üzüm Ginger. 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 Bak bu senin üzüm halin. <laughs> Çok benziyor. Bu ne? Ginger çok benziyor. Mavi ama bunun Ginger'ın gözleri mavi. Bunun gözleri siyah. Burnu siyah. Bunun burnu pembe. Çok tatlı. Kafasında üzüm var. Bunun yok. Bayağı farklılık var bu arada. Ee, başka arka tarafta bir şey yok zaten. Arka taraf böyle arkadaşlar. Kuyruğuna bir bakalım. Kuyruğu turuncu. Bunun kuyruğu da turuncu.
Atayım mı? En sevdiğim oyuncağım Ginger'ı. Atıyorum. Attım. Arkasından bu da gelsin. Hatta gelmesin ya. Koyayım. Oltada balık tutuyorum gibi. Arkadaşlar bu balığım. Balığımı pişireceğim ve yiyeceğim. Sanal gerçekte daha gerçek hayatta kedi oynuyorum ya arkadaşlar. Onun aynısının I Am Cat Simulator versiyonunu da yaparım arkadaşlar. I Am Cat Simulator'da çok fazla bir şey değişmez arkadaşlar. Çünkü çok benziyor oyun. Sana aslında sanal gerçekte kedi de böyle yürüyorsunuz. Ama e, şeyde farklı yürüyorsunuz arkadaşlar. Şeyde I Am Cat Simulator'da nasıl yürüyorsunuz göstereyim mi? Şöyle hoplaya hoplaya şöyle arkadaşlar, bir ginger çekeyim. Heh. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Bakın şöyle yapıyorsunuz. Etrafımda döndüm. Kuyruğumu kovalayayım mı? Wink. Evet. Fincan yıkayayım mı şaka şaka. İndim. İndim, ne alaka, çıktım. Kolon kutu. <laughs> Kalon kutu ne alaka? Babaanne çeşmeyi açar mısın? Bir balığımı yıkayacağım. Hatta yıkamayayım, direkt pişireyim arkadaşlar. Ay, gaza koydum. Bu aygazın tuşlarını şöyle açalım. Pişiyor, pişiyor. Paticim yandı paticim. Kapa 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 kapa. Yiyemiyorum. Makasla kesmem gerek. Gel bu arada arkadaşlar. Kes kesilmiyor. Kesilmiyor. Neyse. Balık yemeyeceğim, onu babaanneme yedireceğim balığı. Pişmiş balık. Ama kanlarını ayırmadım arkadaşlar. Kusacak. O yüzden kusacak arkadaşlar. Kanlarını ve kemiklerini, kılçıklarını ayırmadım. O yüzden kusacak arkadaşlar. Turuncu balık. Kırmızı turuncu balık gördü. Kırmızı kırmızı yüzüyor. Balıkçı Azat geliyor. Kamera yapıyor bu ne?
Boş ver. Arkadaşlar bu odadan çıkmayacağım. O yüzden babaanneyi bekleyeceğiz mutfakta. Babaanne geldi. Babaanne. Aa babaanne beni kucağına alabilir misin? Oy düştüm. Düş. Babaanne. Al, aldığına göre şimdi. Yedireceğim şimdi arkadaşlar. Yedi şu an kusuyor. Kaç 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 kaç. Araya kaç araya kaç. Tavayla kovalıyor tavayla. Araya düştüm. Neyse. Şuraya bir sabitleyeyim kamerayı. Heh. Şey paticiğimi de görüyoruz. Tırmalayayım mı, çizeyim mi yatağı? Valla parmağımı kızartıyordum ha şuradaki. Şöyle şöyle yaptım. Tırnakladım biraz. Neyse. Babaannemiz gittiğine göre. Ay. Kamerayı. <laughs> Aa kalp. Kalpten çiçek yapmışlar. Aa, Hello Kitty. Hello Kitty. Neyse. Çok fazla uzatmayalım. Kısa arkadaşlar birazdan kitabımı okuyacağım çünkü. Kitabımın adını söyleyeyim mi? Rüzgar Bulut'la Yağmur. Ama arkadaşlar gerçek Rüzgar Bulut'la Yağmur diye isim olarak. Bu arada Rüzgar Bulut ve Bulut da Yağmur diye isim var arkadaşlar. Rüzgar ve Bulut erkek ismi ama Yağmur kız ismi. <laughs> Arkadaşlar Yağmur onların kuzeniymiş arkadaşlar. Yağmur'un kedisi varmış, adı Pörtlek'miş. <laughs> Pörtlek. Rüz- Rüzgar kedisinin, Yağmur kedisinin adını, adını prenses veya veya şeker veya süslü koymasını beklermiş ama <laughs> Yağmur Pörtlek koymuş. <laughs> Uyusak mı? Hadi uyuyalım. Ginger'ımı da yanıma alayım. Oyuncağım. Koydum. Sen uyu. Robotu da mı yana, yanıma alsam? Robot. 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 Robotu nereye koymuş ya babaanne? Burada da saksımız var. Babaanne robotu içeri koymuş ya. Neyse. Biz uyuyalım. Uy, düştüm.
Basılı tutuyorum. Basılı. Piş, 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 piş. Oh, uyandım. Cincirim nerede? Babaanne. Kesin cincirimi yerine koymuştur. Koymuş. O zaman ben suyumu içeyim. Babaanne kabımı buraya koymasını hiç beklemezdim. Şimdi açıyorum kabı. İnşallah dökülmez. Gerçek suluk arkadaşlar. İçiyorum. <sighs> Ay, rahatladım vallahi. Şimdi a taç. A prenses tacı. Babaanne bunu ne ara kazandı? Atıyorum, atıyorum. Neyse sakinim, sakinim. Tamam sakin. Sakin ol. Bugün yaramaz ama sakin bir kedi olacağım. Hemen her olduğum şeyi yere atmayacağım ama canım isterse atacağım. Yaramaz, sadece yaramaz kedi olsaydım her şeyi yere atardım. Mesela bunun gibi arkadaşlar, izleyin. Çok ağırmış. Oh. Alayım şimdi yerden koyayım yere. Yere ne alaka, yas yastık yatak, yataktadır. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Tırman tırman tırman. Bakın arkadaşlar benim ders programım. Uy. Çanta kırıldı. <laughs> Çanta. Çanta düştü. Neyse tabureyi biraz şey alayım. Çanta düşmesin. Koydum çantayı. Evet, ders programı. Ders programı değişti, değiştiği için annem böyle bir şeyler başka şey yazdı. İlk pazartesi günü ilk dersimiz Türkçe, ikinci dersimiz şey falan. Neyse arkadaşlar çok göstermeyeyim. Sıkılmayın siz de. Ben şimdi miyav miyav yapacağız. Miyav miyav. Patlıcanları babaanne şeye kaldırmıştı. Bir tanesini yemişti tabi. Burada. Aa, yeni patlıcan almış babaanne zaten. Bu eski patlıcanın hepsini bitirmiş zaten babaanne de israf etmemiş. Şimdi aa arkadaşlar bir şey buldum. Size onu göstereceğim. Vallahi kırdım. Toka kutusunu kırdım. Babaanne beni mahvedecek her şeyi kırdım. Kovayı kırdım. Kovayı kovayı.
Hı. Ah, kır, kırılmamış, kırılmamış. Koy koy. Heh. Bakın arkadaşlar, bunu biz atölye dersinde yaptık. Göstereceğim arkadaşlar, bir dakika. İn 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 in. Yasağımda göstereyim. Arkadaşlar bu ne diye sorarsanız bir ışığını alayım. Işıksız çalışmıyor. Fener nerede? El feneri. Aa, parfüm. Aa, Türk bayrağı. Neyse boşver. Aa, ben anlıyor. <laughs> Nerede o fener ya? Heh, fener buradaymış. Çiçekli fener arkadaşlar. Açtım. Baktım bir sürü var. Bayağı iyi değil mi? Çok iyi. Gözüm gözüm gitti gözüm. Çıkardım arkadaşlar o çiçekli kısmını. Arkadaşlar korkmayın. Kırılmadı. Sadece çıktı. Takacağım arkadaşlar yeniden. Bir dakika arkadaşlar. Çiçekli kısmını takayım. Kamerayı bir sabitleyeyim. Çiçek, ışık, ışık. Size bir şey göstereceğim. Bir dakika. Heh. Bakın şimdi. Uf, olmadı. Neyse. Şurada göstermek göstereceğim arkadaşlar. Bakın çiçek yapıyor. Şu koyduğum yere. Neyse. Hadi. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız diye sorarsanız bir şu tarafına geçeyim. Heh. Şimdi arkadaşlar şu ne diye sorarsanız pusula. Pusulayı yapıştırdık oraya. Şimdi şöyle gezdireceğiz. Işık şu an fark ediyor musunuz arkadaşlar? Işık şu an küçülüyor. Her şey yapınca. Pek fark etmiyor olabilirsiniz ama ışık aslında küçülüyor arkadaşlar. Şu ortasına tutsam ne olur? Uh. Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Şimdi çiçeğimizi koyduk. Şöyle gezdirsek ne olur? Hiçbir şey olmuyor. Neyse kapatalım ışığımızı. Kapattık. Şimdi yerine koyacağız. Gidiyorum. <laughs> Gidiyorum. Oy. Aslında kamera kam, kem, ke, ke, söylemedim. <laughs> Kameraya bir kere kalemi takamamıştım ama ben bunu takarım arkadaşlar. Çok kolay takarım hem de. Takabilirsem kameraya. Ama şurada gözükmesi gerek. Ne yapıyorum ben acaba gerçekten? Şöyle yapacağım. Hı.
Hadi girdi mi yok. Hı. Taktım arkadaşlar aslında ama gözükmüyor arkadaşlar. Takamadım. Tam şurasını takamadım. Bir takmayı den deneyeceğim ama arkadaşlar zaman kaybediyoruz. Arkadaşlar bu videoyu kısa yapacağım çünkü zaman kaybediyorum. on sayfa okumam gerekiyor şu kitaptan. Işık sepeti ekstra, ışık sepeti ekstra. Gözünüz yoruldu farkındayım. Koyacağım arkadaşlar, merak etmeyin. <laughs> Ondan sonra videoyu bitireyim. Vallahi kısa oldu, bayağı kısa oldu. Pusulamız, pusulalı şeyimiz koyalım. Kedi modunu kapattım. İnsan modundayız. Oy, koyalım. Uçan kedi. <laughs> Babaanne bizi taşıdı buraya kadar. Oh, koyamıyorum. Toka yüzünden, toka kovası yüzünden. Oh, ko toka kovasını çekmem gerek. Şöyle <laughs> çekildi zaten. O çıktı. O çıkmamış arkadaşlar. Çıkıyordu az kalsın. Şurası oynadı. Tahtadan yaptık arkadaşlar. Tahta. İçinde de çubuk var. Uh, kıracağım valla. Kırsam bir şey olmaz arkadaşlar. Bu sadece deney şeyi. Uy, bir şey düşürmüşüm. Alayım yerden. Bence almayayım ya. Hadi videoyu bitireyim. <laughs> Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır ve videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.